Hmm, uyanayım bari ben de. <clears throat> Bugün masalın doğum günü. Neyse duymasın. Televizyonumu aç. <laughs> Buna ne hediye alsam bir bakalım. Bakalım şöyle. Buna ne hediye alsam acaba? Bence gidip alayım ben ona bir. Onlar uyusun. Hemen gidelim. Ona bence buradan. Aa, orasında doğum günüydü, doğru. İkisine de bence hayvan alalım. Yok, bir tane hayvan alalım. Neler var? İşte bu kediyi alalım. <laughs> Başka ne alabilirim? Hediye yaptıralım bunu. Buradan dereklerden hava alabilir. Başka ne alabilirim? Bakayım hemen ben bir. Aa, ona para buldum. Para da verelim. Ay. Ama bu kadar çok az, ben bunları almayacağım. Bence daha bir şey almayayım. Gidelim. Evet, işte gel. Ay. Evet, işte geldik. Şimdi ben bu hediyeyi hemen saklayayım. Burada sessiz olayım, uyanmasınlar. Heh, tamam. Şimdi ben bunu nereye saklasam? Bura olmaz, buradan görürler. Bence buraya saklayabilirim ben bu hediyeyi. Ay. Ay. Ses var mı? Çocuklar hadi uyanın bakalım. Çocuklar. Üf tamam ya. Üf tamam ya. Bugün hmm, bence siz bugün elbise giyinin. Al bakalım masal. Ay, şunu iki dakika alalım. Al bakalım Uras. Şunları da koyalım. Ay, emziklerini de alalım. Ay, kapanmıyor. Bir dakika, şunu açık. Kapatamadım.
Bir dakika çocuklar. Of. Bir dakika. Kapandı. Tamam. Çocuklar şimdi siz bir sağ, siz bir e, isterseniz e, sizi ben bir şuraya koyayım, olur mu? Olur. Ay ay beni bırak. Ay beni bırak. Anne ya beni alıyorlar. Artık beni alamayacaklar. Tamam. Hah, o sırada ben de evi süsleyeyim hemen. İşte oldu. Şimdi gidip ben bir pasta alayım. Hatta bu salonda pasta var mı bakalım. Yok. Hemen gidip alayım ben. İşte pasta da hazır burada. Çocukları alalım. Çocuklar gidebilirsiniz. Geldik. Hmm, siz bir odanızda durun. Gelin salona. Aa, burası ne? Bugün doğum günümüz. İyi ki doğdun Uras. İyi ki doğdun Masal. Hadi bakalım masalları seveyim. Nom nom nom. Sen de nom nom nom. Tamam. Şimdi geldik. Şimdi geldik hediyeye. Hemen hediyeyi getirelim. Şaşıracaklar. Ay, ne oldu ya? Ay, hediyeyi anlamadım. Size bunlar ne var? Siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyordunuz? Kedi. Ve kedi. <laughs> Çok sevdim ben bu kediyi. Ben de. <laughs> Çok sevdik. Hmm. <laughs> Bu senin yatağın aslında. Sen de burada yatarsın. Olur çocuklar. Burada yatabilir. Ama şu an evde kalabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bir abone olup beğeni, be, beğenmeyi unutmayın.